Herkese merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft Survival birinci bölümü şu anda ilan ediyorum. Arkadaşlar burada gelmek isteyenler için e, sunucumuz açıldı şu anda. Bir dakika, Discord'dan yazıyorlar. Galiba bir dakika. Hı. Arkadaşlar e, oyun açıldı. Abi bu ne ya? Ee, arkadaşlar şimdi size e, modlarımı göstereyim. Şimdi Traveler's Backpack diye bir e, mod e, tek onu yükledim. Traveler's Backpack diye. Aa, burası neresi? Aa, şurada evet arkada var arkadaşlar. Arkadaşlar Traveler's Backpack diye bir mod yükledim. Hatta hemen e, size gösteririm. Hatta şuradan E S C Options. Bu arada arkadaşlar oyun İngilizce. Çok saçma bir şekilde. Türkçesi de yok yani. Ya ben göremedim. Şöyle oyun çok kasıyor ya. Oha, on iki çanka çekmişim. Tabi hayvan gibi kasar. Tamam. Arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar bu arada e, şöyle hemen crafting table yapıp size e, backpack'i göstermek istiyorum. Arkadaşlar e, ev yapmayacağım. Çünkü evi şurada yap yapmayacağım. Çünkü backpack'te her şey var arkadaşlar. Yani böyle işinize yarayacak yaramayacak. Şöyle şuradan yani backpack şu anda çıkması lazım. Modlarda ya var yani. Modlar çalışıyor. Ee, neyse. Arkadaşlar yani modlar çalışıyor. Biz her türlü yaparız o backpack'i. Oo, şöyle yap. Arkadaşlar e, o çantayı backpack yapmak için ilk işimiz şey olacak, haberiniz olsun. E, madene inmek, çünkü demir falan toplamamız lazım. Hemen hatta hemen e, madene inelim. Biraz yanımız odun falan bir şeyler alalım. Aa, köy var, tamam, çok iyi. Şimdi arkadaşlar hemen survival hemen. Ya bak, keep inventory çekmeli miyim?
Altı tane odun yeter biraz da. Arkadaşlar köy şu kadar. Ay yok, şurada devamı var. Ya yok, burada da köy var. Oha çok iyi. Arkadaşlar ben Discord'dan geliyorlar. Bir şeyler oluyor. Hmm. Şimdi e, şu haritacılık masasını ben bir e, alıyorum. Çünkü işimize oluyor chest. Ne diyorsun da empty map. Aa dur, empty map işimize yarar. Evet, artık bir map'imiz var. Arkadaşlar şimdi aa, kedi var, çok tatlı. Golemcik. Ee, ee, Golem Bey bir gelir misiniz? Golem Bey, e, Golem Bey bir gelir misiniz acaba? Golem Bey. Golem Bey ya. Gene uğraştıracaksınız beni Golem Bey. Pardon, özür dilerim Golem Bey, özür dilerim. Ee, bir, iki, üç, tamam. Bir dakika. Nasıl ya? Golem saldırmadı. Golem. Geleceğim koçum. Aa, bug'a girdi. Çok iyi. Aa, gel. Hadi öl artık. Evet, şükür. Ha, uf arkadaşlar, tam bize yetecek kadar var var ya. Yoksa of. Çok iyi. Kaç tane? altı, on iki tane. Arkadaşlar on iki tane diye soracak olursanız şimdi göreceksiniz. Çünkü arkadaşlar e, yapımı biraz garip bu e, şeyin. Yani arkadaşlar modlu survival diyelim biz buna. Şöyle koy abi şuraya. Ee, bir dakika. Şöyle.
Of. yedi ve son. Hop hop hop. Zaten her yer şey. Şöyle şöyle bir tane koyayım. Arkadaşlar şimdi hemen şu, şunları, cobblestone'ları pişiriyorum. Şöyle şunları. Arkadaşlar şimdi e, amacım tüp yapmak. Çünkü onlar bir işe yarıyordu sanki, bir dakika. Şuradan hemen e, T-Launcher yandan açalım nasıl yapıldığı ile alakalı. Yani arkadaşlar ben öyle duymuştum. E, duymuştum dedim, görmüştüm. Ne duymuştu ya? Üf, ne, ne alaka, ne diyorum? Deniz çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar. Oh, ha. Arkadaşlar şimdi buradan e, benim yüklediğim mod Traveler's Backpack. Arkadaşlar burada, burada benim sunucu var. Çünkü benim sunucu modluydu. Sonra modunu sildim, merak etmeyin, girebilirsiniz. Şu, e, şöyle. Tra... Heh, arkadaşlar bu arada hiç yapmayın. Bakın böyle yazınca çıkıyor. Bir dakika. Pictures. Loading. Abi nasıl yapılıyor? Arkadaşlar şunu installayayım mı? Abi hiç yapımını göstermediniz mi gerçekten mi ya? Bakın yatağı falan da varmış. Bayağı iyi oluyor yani. Ha bakın arkadaşlar, yapmaya çalıştığım şey şu. Bakın bu arkadaşlar. Gördünüz mü? Sonra şöyle oluyor zaten. Bir tane altına ihtiyacımız var. Pardon. Bir dakika. Aa, sunucu bilgileri gözüktü. Arkadaşlar burada sunucu kapanmış. Giren olmadı herhalde. Aa, onun için video. Neyse. Şimdi arkadaşlar iki tane daha şöyle. O tamam. Yemeklerimiz burada buradan karşılanacak. Şöyle.
Arkadaşlar yani bayağı iyi bir mod bu. Travelers yani backpack modu inşallah vardır. Hatta bir dakika bakacağım. Bakın. Şu var. Done dediğim zaman tamam, done dedim. Şimdi single player tekrar giriyorum. Ya büyük ihtimalle gelmiş olması lazım. Bir dakika. Tamamdır, hallettim. Ee, biraz kasıyor. Tamam. Arkadaşlar şimdi e, şunları da abi koyayım. Şimdi şuradan arkadaşlar yemeğimizi zaten karşılayacağımız için hayvan gibi ekmek yapacağız. Hayvan gibi. Tam şu an dokuz tane ekmek çıktı. Hı. Şöyle gömelim. Aynen, tamam. Ee, arkadaşlar ben biraz bir gelişeceğim. Şuradan taş falan bir şeyler kazacağım. Nereden kazabilirim ki? Bir dakika, şuradan kazacağım. Öyle bir. Bunları geri çıkan. Şöyle arkadaşlar şu kenarlarda şu kumları hop hemen dizelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle hadi mod çalışsın be hadi. Oh arkadaşlar mod çalışıyor. Mod çalışıyor. Bir dakika. Mod çalışıyor. Arkadaşlar mod çalışıyor, çok iyi. Arkadaşlar hemen yatakta yapmamız lazım. Ee, iki tane kırmızı yün, iki tane kırmızı yün. Ee, iki tane arkadaşlar koyun bulmamız lazım.
Arkadaşlar mod çalışıyor, çok iyi ya. Tamam. Tamam. Bir de arkadaşlar yer yatağı olayı çok iyi. Yer yatağı var farkındaysınız. Şöyle şunu hemen toplayayım. Yer yatağı şuradan iyi arkadaşlar. Yatak sıkıntısı bundan sonra çekmeyeceğiz. Arkadaşlar burada hayatımda ilk defa böyle şey modlu oynuyorum. Modlu survival oynuyorum. Hani çok arkadaşlar yani sevinçliyim. Çünkü çalıştı yani. O da ayrı mutluluk yani. Yani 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 funny funny funny. Şimdi şurada backpack tanklarımız var. Şuradan. Arkadaşlar bir dakika, ben buradan e, tabii ki de hemen şu yapmak istiyorum. Buradan ayarlar. Hı. Buradan hmm, İngilizcem olmadığı için. Arkadaşlar buradan şey yapacağım. Yani ne denir ona? Aa, bir dakika. Ha tamam. Arkadaşlar Keep Inventory çekeceğim. Slash game, yok, game rule çekilmiyor. Ee, al şunları. Sen bize hayvan gibi yemek yap. Hayvan gibi ekmek, ekmek, ekmek. Şöyle, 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 şöyle. on beş tane arkadaşlar, tamam, çok iyi. Ee, şimdi eşyalarımı taşa çevirmeyi düşünüyorum. Şöyle, şimdi bir demir falan biraz kazmayı düşünüyorum. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar maden bulmak biraz zor olacak. Ekran parlaklığım kaç benim ya? Aynen kardeşim, Aras Kargo Moody. Ha şöyle ya. Parlak olsun ekran hocam ya. Göremiyorum hiçbir yeri. Ah hayır, bebe zombi, bebe zombi. Bebe zombi olmasın ya. Of, bunlar çok vuruyor. Bakın bir buçuk kalp. Of of of. Öl lan. Bunu ölmek istemiyorum. Oh tamam tamam tamam. Ee, köylerin evinde yatak olması lazım. Yoksa şu an çıldırırım. Var. Ee, abi ben bir yatayım oraya.
Tamam. Abi ben bunu bir kısa bir süreliğine alıyorum. Aslında hiç vermeyeceğim sana geri ama. Hop. Gel ona. Gel ona. Hop gel hocam. Evet. Evet arkadaşlar. Hemen yolumuza, backpack yapma yolumuza devam ediyoruz. Ya video şimdi çok uzun olacak büyük ihtimalle ama yani. Ne yapalım? Tamam. E, şurada bir tane o arkadaşlar, e, arkadaşlarım arkada oynuyorlar. O yüzden biraz ses gelebilir. Aa, burada demir var mı ya? Olsa çok iyi olur. Ya şu burayı ne kadar görebiliyorum ki, çok saçma bir şey. Abi keşke köyden meşale lootlasaydım ya. Şimdi tekrar gel uğraş yapmakla. Arkadaşlar kırmızı gül olduğunu fark ettim. Biliyorsunuz çünkü kırmızı yün lazım bize. Ee, iki tane şöyle şunları red şeye çevir. Ben şuradaki normal ağacı hemen kıracağım. Arkadaşlar ben o şeyi şuradan çok seviyorum. O backpack'i hemen şuradan yapmak istiyorum. Arkadaşlar şunu çok iyi, hani bir bizim bayağı bir işimize yarayacak. Backpack çünkü öyle bir backpack olarak duruyor. Neden şimdi öyle diyorsunuz diye soracak olabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar yani e, eşya mesela şu eşya yapmaması var ya arkadaşlar mesela. Arkadaşlar yani yanınızda tek taşımanız gereken şey fırın oluyor şu. Tek şunu yapamıyor çanta. Yani craft bile yapabiliyor. Şuradan wooden pickaxe'imizi hemen koyalım. Yok, bunları koymam. Test ettim o fikirde. Şimdi arkadaşlar hemen ben e, orada kalsın eşyalarım. Şimdi biz en... Aa! Arkadaşlar çöl çok iyi. Piramitte altın çıkabilir. Evet tamam, çok iyi.
Arkadaşlar şimdi e, çölde piramit aramamız lazım. Çünkü şu yüzden e, altın oradan çıkacak. Yani zaten. Abi gerçekten mi? Şimdi onlar pişe dursun orada. E, arkadaşlar yani öyle yapacağız. Çünkü buradan bir şey aramak yani şimdi kötü olacak. Biraz şey uzun olacak o yüzden. Şunları sen şunu bir arkaya al, şunu şuraya al, şunu şuraya al. Aga ben neredeyim? Ben köyden çok uzaklaşmışım. İyi değil mi? Her yerin şimdi şeyini çıkarmam lazım. Arkadaşlar e, bu arada iki B iki T'yi biliyor musunuz? Yani en eski, es, eski anarşi sunucusu, çok böyle yani içinden geçilmiş bir sunucu. Kaça paça. Arkadaşlar şimdi piramit aramak K devam K pompa K. Şimdi arkadaşlar e, çok uzun bir süre piramit arayacağız büyük ihtimalle. Önüme cuk diye çıkarsa da kötü olmaz ama yani. Ay! Ay arkadaşlar tavşan ödüm koptu. Başka biri yürüme sesi geldi. Çok korktum. Arkadaşlar biliyorsunuz Minecraft efsaneleri var işte. Herobrine'dir falandır filandır bir şeydir bir şeydir. Patla hocam. Aa, sıkıştım. Tamam. Arkadaşlar duymuşsunuzdur illa işte Herobrine, Herobrine falan bir şey bir şey bir şey. Arkadaşlar e, onlar böyle yani bazen gerçek olanları burada gerçekten var yani gerçek Minecraft efsaneleri var. İşte arkadaşlar Herobrine gerçekten Minecraft'ta eklenmiş mesela. Arkadaşlar ben de beşinci sınıf oldum, okula gidiyorum. Yani hiçbir güzelliğini <laughs> göremedim diyeyim. Güzelliğini gördüm ama yani arkadaşlar şimdi yani sıkıcı ya okul yani. Hadi be önümüze bir tane piramit çıkması yok mu be? Arkadaşlar önümüze cuk diye piramit çıkma duası lütfen ediniz please. Aa şurada bir... Aa! Arkadaşlar dualarımız kabul oldu. Piramit çıkmadı ama şurada bir tane yarık var galiba. Ee, ona gelip arkadaşlar oradan işte altındır, demirdir her şeyi bulabiliriz. Hatta zorlasak oradan elmas bile çıkıyor.
Ama abi biz nereye atlayacağız ya? Bakın mesela şurada demir var. Oo. Arkadaşlar şurada lav var. Akıyor. Akıyor. Akıyor kardeşim, akıyor. Ee, arkadaşlar şimdi bot M L G yapabiliriz. Şöyle. Da yapalım abi. Düşünmeye bile gerek yok. Arkadaşlar bot M L G yapıyorum. O yaptım. Yaptım. Aa, çok iyi yaptım. Arkadaşlar bot M L G yaptım. Ay çok iyiydi. Arkadaşlar yaptım. Of. Of yaptım. Arkadaşlar ay çok iyiydi. Arkadaşlar şimdi bu, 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 bu bölüm eşyalarımızı bir ta-, e, demire çekelim. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar ben, e, biraz değil bayağı bir demir kastım burada. E, neredeyse tüm demirleri işte, e, şu an alıyorum. Biz daha bakın şurada demir bot yaptım. E, şurada demirler pişiyor. Siz şu an göremiyorsunuz ama. E, botum bug'da kaldı ve gitti. Şu anda, e, çok riskli. Şu koyuluyor mu? Koyuluyor. Arkadaşlar, e, tek seçenek kendimizi blokla yavaşlatacağız. Şöyle. Hop. Evet. Yaptım. Evet, hiç koymadım. İşte arkadaşlar bir F üç atayım. Yani F dört attım. F üç atayım. Arkadaşlar, e, gün ikideyiz. Yani kırk, kırk dakika geçmiş şu anda oyunu oynamanın üstünden. Şöyle bir demir set çekelim kendimize. Şöyle. Şunları koyalım. Şunları koyalım. Arkadaşlar, e, şuradaki, aa, şurada demir varmış. Kazalım abi. Demir iyidir kas.
Uf, akrabalı çıktı. Arkadaşlar şu anda e, yapmamız gereken tek şey yer yatağı. E, ayrıyetten yani şu an tek yer yatağı ve altın bulmamız lazım. Tek gereken şey o. Bir de belki deri olabilir. Ee, şöyle. Şöyle. Arkadaşlar şimdi oradan biraz da kömür toplayacağım. Şimdi neden diye soracak olacaksınız. Olursanız şöyle hemen toplayalım. Ne var burada ya? Kedi mi var? Şöyle arkadaşlar biraz şöyle. Bu arada arkadaşlar video on like gelirse hemen webcam açıyorum bu arada, haberiniz olsun yani, webcam falan falan. Level atladım o. Şöyle yapalım. Hoppa. Çok iyi. Arkadaşlar şimdi bir tekrar evet. Şimdi bakın burada bir tane chest. O dört tane deri istiyor. Hmm. Sıkıntı. Şu ne ya? Hose. Bu ne? Arkadaşlar bakın şu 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 şu. Ay. Hı. Şundan şunu alalım. Şundan şunu koyalım. Şunu alalım. Arkadaşlar şimdi. Şimdi altın aramaya çıkacağım ben. Şöyle. Aşağı doğru kaza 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 yani. Ne yapacağız? Yani arkadaşlar artık çünkü şey yani. Hatta belki elmas bile buluruz çünkü şey. Yani artık onları bulalım. Zaten dört tane deri hemen inek öldürür. O derileri toplarız. Ya işte lama, at falan bir şeyler. Şöyle. Aa dur ben kalkan yapayım bir de. Göremiyorum bir tek. Yani arkadaşlar yani kalkan falan bir şeyler yaparım. Aynen kardeşim. Arras kargo. Evet neyse arkadaşlar o zaman e, bu video bu kadar olsun. Ben biraz bir maden yaparım. Bir pek backpack falan hallederim. Evet arkadaşlar o zaman e, bu video bu kadar olsun. Hatta backpack'i bile hallettim, halletmem. Videoda backpack hallederiz. Altını falan hallederiz. O zaman arkadaşlar herkese görüşürüz. Bu video bu kadardı. Herkese görüşürüz. Bye bye.